Efendim oğlum.
Anne ben balonluk yapmıyorum ki.
Ne yapamıyorsun?
Yapmıyorum.
Yap bakayım, nasıl yapamıyorsun? Ha?
Yapmadım.
Bir daha dene. Yaptın işte.
Yapmadım.
Anneciğim oldu ya, bir daha dene. Olmuyor mu? Ha?
Oldu.
Oldu mu? Bir daha dene. Oluyor işte Emir. Yapabiliyorsun.
Olmuyor.
Sana daha kolay yapabileceğim bir baloncuk makinesi getireyim mi?
Evet.
Bekle. Ben sana sürpriz yapacağım ama bir isteğim var senden. Sen orada kal. Gelme, tamam mı? Çiçek ol bakayım. Aferin, sen çiçek ol, beni bekle, ben şimdi geleceğim. Emir buna bayılacak. Bir baloncuk suyum, kabım ve baloncuk makinem. Birazcık dolduralım bakalım. Uf, açılmıyor. Tamam, açtık. Birazcık dolduralım içine. Bu tamam. Şimdi önce nasıl yapsak? Şöyle alalım. Şunu da şöyle tutalım. Çok dikkatli götürmem lazım. Emir, sürprizimi getiriyorum. Hazır mısın? Ta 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 tam. Sana baloncuk makinesi getirdim. Hem de pilli. Al bakalım kırmızı baloncuk makinesi. Önce sen baloncuk makinesini al. Bak elimde baloncuk makinesi. Ha, al onu anneciğim. Hadi gel şimdi pencerenin oraya gidelim. Çalışıyor mu?
Evet.
Bak bakayım dönüyor mu? Dur dur bakayım. Ha, evet, pervaneleri dönüyor. Şimdi deneyelim mi bunu? Ben bunu pencerenin kenarına koyacağım. Sen de dene, tamam mı anneciğim? Şimdi anne bunu koysun pencerenin oraya. Şuraya koyacağım. Tamam. Hadi gel dene bakalım. Güzel olacak mı? İstediğin gibi. Önce baloncuk makinesine koy onu. Yap bakalım. Aa, yine olmadı. Bir de anne denesin bakalım. Şöyle batıralım. Aa, baloncuk çıkmıyor. Evde mi denesek bir? Dur bekle bakayım. Baloncuğu suya batırdım. Güzelce. Tamam. Şimdi evde deniyorum. Bakalım. Aa, baloncuk çıkartmıyor.
Emir üzüldün mü? Ha? Anneciğim üzülme. Ben anlamadım. Neden çıkartmıyor normal.
O zaman tamir edelim.
Ama nasıl tamir edeceğiz? Bu çalışıyor zaten. Baloncuk üflemiyor sadece, onu anlamadım.
Tamir.
Şu şurada dursun. Ben bir baloncuk suyumuzu alayım içeriye. Bir de biz bir içeride deneyelim. Ne dersin?
Olur.
Olur mu?
Olur.
Baloncuk suyumuzu koyalım şöyle. Dene bakalım. Batır. Tamam.
Olmuyor.
Olmuyor. Bir tane daha var, onu da getireyim mi?
Evet.
Bekle bakalım sen. Anne bir tane daha var, onu getirsin. Poşetin içinde bir tane daha vardı, hatırlıyorum. Neredeydi o? Yuppi, bu da çalışıyor. Bir de bunu deneyelim. Emir bak bir tane daha var. Bunu da deneyelim mi?
Evet.
Al dene bakalım, bu olacak mı? Merak ettim anneciğim. Emir yaşasın.
Oluyor. Oluyor anne.
Oldu, ver bakayım. Dur bakalım bir bırak. Bakalım.
Oluyor.
Şimdi iyice batırdım.
Oluyor. Oluyor anne.
Yaşasın Emir, çok güzel. Tamam o zaman bunu dışarı yapabilirsin istersen.
Tamam.
Dışarıya koyayım mı tekrar?
Evet.
Tamam, tut sen bunu. Baloncuk suyumuzu alalım. Gel bana perdeyi aç.
Anne bu çok hızlı.
Perdeyi aç bana. Aferin, aç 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 aç. Baloncuk suyunu da koyduk buraya. Tekrardan yap bakalım hadi. Yuppi, çok güzel oluyor. Sevdin mi Emir?
Evet.
Yapacak mısın?
Evet.
Tamam hadi sen bununla biraz oyna, ben de gidip işlerimi yapayım. Tamam mı anneciğim?
Tamam.